Merhaba arkadaşlar. Soru çözümleriyle gene huzurlarınızdayım. Bunlar orta düzey sayılabilecek soru çözümleri. Bir de akademik düzey olacak arkadaşlar. Onları da takip etmenizi öneririm. Her birisinden bir damla faydalanacaksınız. İlla ki sizin için faydalı olduğunu göreceksiniz. Burada birinci soruda I am not really sure. Bir şey bir şey. Boşluklara gelince bir şey bir şey deyin arkadaşlar. My answer bir şey bir şey this question. Şıklara inmeden anlamaya çalışmanız büyük kolaylık sağlar size. Ben gerçekten emin değilim. Benim cevabım bu soruya. Ha, şıklara bakalım birer birer arkadaşlar. Sure, bir de şunu bilmeniz çok çok faydalı olur. Sure normalde about alır. Eğer answer soruyla ilgili kullanacaksa da to alır arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsanız sure'ın about aldığını, question'da answer yanı yana geldiğine to aldığını direkt B şıkkına gider yumulursunuz. Doğru cevabı verirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir bakalım. Sure of, answer with uyumsuz arkadaşlar. Böyle bir yapı yoktur. Sure over böyle bir yapı yoktur. Sure with böyle bir yapı yoktur. Sure for böyle bir yapı yoktur. Arkadaşlar tek seçenek B şıkkı. İkinci soruya bakalım. We go to the Mediterranean every year. Şıklara inmeden anlamaya çalışalım. Her yıl Akdeniz'e gideriz. Why don't we go somewhere else this year? Bu yıl neden başka bir yere gitmiyoruz? For a change bir değişiklik olarak demek. Kuvvetli bir şık. Girer girmez A şıkkı hemen bas bas bağırdı. Ama biz bütün şıklara bakacağız arkadaşlar. Tabiri caizse maymun iştahlı olmamak gerek. In the end sonunda, in addition ek olarak, by no means hiçbir surette, on average ortalama olarak. En güzel şık gene de neden bu yıl bir değişiklik olarak başka bir yere gitmiyoruz anlamı var. 2 A şıkkı oldu arkadaşlar. 3'e bakalım. Kitap söylemiyor. Bu bitkilerin iç mekan koşullarında gelişip gelişmeyeceğini değil mi sorusu belli arkadaşlar burada. Uzunca bir cümle, arkasında kısa bir boşluk, virgül var. Bütün şıklara baktığımız zaman değil mi sorusu olduğu belli. Yardımcı fiillere bağlı arkadaşlar. Burada konu anlatımını benden istemenizde fayda var eğer sıkıntı varsa. Değil mi sorularında question tags. Doesn't var yardımcı fiilimiz, will var. Hangisi ana fiil arkadaşlar? Doesn't say whether these plants will flourish. Does it olacak arkadaşlar. Aşağı inmeden iki yardımcı fiilimize baktık. Ana kısım, ana fiil nerede? Burada say. Onun yardımcı fiili doesn't, does it olacak arkadaşlar. Buradan bu sonuca varıyoruz.